Ben Halis Akman, veteriner hekimim. otuz yıldır klinik veteriner hekimlik yapmaktayım. bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. doksan altı yılında Polatlı'ya klinik açtım. Yaklaşık otuz yıldır Polatlı'da klinisyen hekim olarak çalışmaktayım. Genelde burada büyükbaş ve koyun ağırlıklı çalışıyoruz. Son yıllarda yaz aylarında özellikle Polatlı'da besi hayvanlarda botulismus vakaları çok çıktı. Bunda belki mevsimsel kuraklığa, etrafta yağmurun yağmaması, leşlerin, gübrelerin, samanın, silajın enfekte olmasından kaynaklanmış olabilir. Ama botulismusta şöyle bir e, olgular var. Tekleme sporadikte çıkabiliyor. Aynı ahırda bir günde üç beş tane, bir günde e, seksen yüz hayvana aynı yem karılmasıyla birlikte komple de çıkabiliyor. Komple çıkmış vakalar bir iki tane oldu. Ona Ondan sonra da zaten üreticinin en büyük hatası burada enterotoksemi aşısı yaptım diye botulismus aşısını pas geçiliyor. Başına gelmediği zaman yapmıyor ama botulismusun apayrı bir aşısı var. Özellikle yaz aylarında kesinlikle yılda bir defa rapelli olarak yapılması gerekiyor. Üreticilerin botulismus aşısına aşı programı katması lazım. Mutlaka yaptırmalar lazım.